Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Hollanda, son yıllarda oldukça güçlü bir takım olarak görülmekte ve sahadaki performansları genellikle tutarlı olmuştur. Deplasman takımı İzlanda ise dayanıklılık, direnç ve organizasyon anlamında dikkat çeken bir takım olmuştur, ancak genel olarak Hollanda kadar tutarlı performans sergileyemedikleri görülmüştür. Bu karşılaşmada Hollanda'nın ev sahibi olması, takıma belirgin bir avantaj sağlayacak gibi görünmektedir. İzlanda'nın defansif oyun yapısı, maçın toplam gol sayısını belirgin bir şekilde etkileyebilir ve maçın daha az golle sonuçlanmasına neden olabilir. Ancak, Hollanda'nın gol yollarında sağladığı baskı ve avantaj, karşılaşmanın aynı zamanda bol gollü geçme olasılığını da arttırabilir. Tahmin M S bir Wimp, iki nokta beş üst oran bir nokta otuz yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.